Geldim geldim.
Anıl 3 takım da değilim.
Let's go.
Haberin olsun.
Adamlar yakın ha ona göre.
Aynı o dört takım kanka ne üçü?
Oy. Abi çok kalabalık. Bir dakika.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Aşırı kalabalık bu arada.
Akın senin o sol tarafın var ha.
Bir dakika.
Ben öldüm.
Abi rushlıyorlar rushlıyorlar. Akın abi.
Dur dur sakin baygın.
En solda da var şurada bir yerde.
Marked a location.
Açık veriyorum.
Yok yok vermiyorum. Biri bayağı bir yedi.
Ben biri baygın.
Tamam. İki baygın orası.
Biz de yedik. Oynuyorum. Oynasak mı? Yok.
Sol taraf mı?
Can var mı?
Akın attım attım attım.
Can yok. Aa dur.
Kaldırdı. Tam Murat'a oynayalım.
Tamam.
Oynayalım Murat'a doğru.
Can yok.
Gel gel.
Oynuyorum.
Yakın.
Yakın var biri.
Ulan bir tane kit bulsam.
Murat nerede adamlar?
Kanka sağ hangarda var, bir de önümde duruyor. Biri
Hangar
Sol oynuyorum.
şurada.
içinde mi?
Ha, biri de şurada.
Enemies ahead.
Şurada biri yattı.
Enemies ahead.
Önümüzdeki kutu arkası. Canı yap. Pompalı attım.
Ay dışarı vur dışarı.
Ondan bir aydım baydım.
İki baygın.
Tamam sıkıntı yok. Kaldır kanka. Bakacağım ben buraya.
Uf.
Adam çıkıyor.
Burası temiz herhalde. Ha, soldan biri geliyor.
Para yok kanka.
Para yok, hiçbir şey yok. Yalnız rushlıyor Murat abi.
Baygın. Önümde biri oynayabiliriz. Biri baygın.
Diğerleri kaldırıyorum.
Ben de kit yok abi, geliyorum.
Kanka iki baygın.
Neresi?
Nereye?
Aa, şurası kanka.
Ben burayı bayılttım.
Enemies ahead.
Burayı oynayabiliriz. Bunların da kitleri falan yok.
Enemies ahead.
Tamam geliyorum kanka.
Burada bir yerde ona göre arkadaşını kaldırıyor.
Tamam.
Benim canım az abi, önden oynuyorum.
Aldım sesi. Bir saniye.
Şu solda solda. Şurada da var bir tane.
Marked a location.
İçeride içeride. Psik orada. İçeride.
Burada değil.
Aa yok lan. Yanlış görmüşüm.
Yok abi. Ha sağ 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 sağ. Lan Akın abi şurada.
Marked a location.
Burada.
Tamam tamam tamam.
Enemies ahead.
Akın içeride de var, burada da var.
Enemies ahead.
Be.
Yapma ya.
Ay.
Sıkıştık.
Tamam diyor bekle.
İçeri gir, içeri gir.
Bir daha baygın. 556 var mı?
Yok 9 tane var. Arka. Al abi 9 tane attım.
Sana ne yapayım lan? Anıl önden iki bayılttım he.
Tamam oynayayım mı?
Gel beraber oynayalım. Ama sol tarafta dikkatli ol. Gel.
Ama geçemiyorum.
Öldü bunlar. Öldü öldü, geri çık. Hayır.
Bekle.
Şunu lootlayamam değil mi ya?
Anıl şuraya geçebilir miyiz?
Enemies ahead!
Onu vurmuşlar, geçeriz.
Ben vurdum gel.
Şu duvara geç abi önce. Lan.
Şurada loot var ya, onu alacağım.
Aynen, kit lazım. Var mı abi kit?
Yok.
Ben evleri lootlayacağım Akın abi.
Önümde adam.
Oynama istiyorsan ben kit.
Ve oynamıyorum. Bekliyorum adamı. İki kişiler. Aa, bunlar beni biliyor mu?
Biliyordur abi.
Bayılttım. Biliyormuş, bayılttım. Ay çok az canı ya. Bir tane daha geliyor, ben çıktım buradan diye bro.
Çık çık abi. Bandaj dönüyorum. Hadi ya.
Arkaya çıkalım ya, gel. Ay ay aman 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 <laughs> aman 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 aman. Dur.
Ne oldu?
Adam bakıyor oğlum.
Nerede?
Tam konteynerlarda. Şurada.
Enemies ahead!
Ha burada arabaya geçip oradan mı geçsin?
Gel gel şimdi geçeriz.
Ha sağa gelmiş, sağa gelmiş.
Sağ neresi oğlum?
Geldiğimiz yer. Ev.
Ay gördüm.
Garajın oraya.
Tamam, sıkıntı yok.
Bak şuradan çıkacak.
Marked a location.
Eve geçtim diyor bro.
Ben de geçtim, vurabilir. Vurmadı. Bir tane bayıyorum Akın abi.
Bay kanka.
Baydım. Bayıyorum. Baydım. Bir tane daha bayacağım.
Önüm var. Anıl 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 burada da var. Anıl burada da var ha.
Tamam. Tamam orası sende.
Ha bot mu? Yo. Aldım, adammış.
İki baygın. Ha öldü bunlar.
Neresi?
Bunlar öldü, loot yapacağım.
Bitti mi? Anıl burada var ha, ona göre.
Herhalde.
Enemies ahead!
Tamam.
Kaç kişi vurdum buradan?
İki. Öbür loot senin.
Acaba arkadaşı mıydı?
Nasıl yani? Arkadaştı işte.
Hayır, benim vurduğum acaba bunların arkadaşı mıydı?
Bilmiyorum ki. Baksana abi, Groza mı?
Ben DBS diye anladım ama. Aa harbiden Groza lan. Lan ne ara fişek attılar oğlum? Aa fişek. Yo. <laughs> Oğlum fişek de duruyor.
Hala var. He. Bu ne lan?
Sen kar almıyor musun?
Yok abi var.
Gel kask al buradan. Ben MG'ye geçtim. Groza'yı bıraktım. Al istiyorsan. Ay.
Aşırı vurdum ya.
Gel gel gel.
Nasıl düş?
Gel kovalarız onu, o duracak. Lan. Oğlum çok vurduk ya.
Abi ben headshot body ne kadar var? Aha. Durmuş nerede?
Ha burada. Helal. Bir tane daha var.
Tamam.
Bir tane daha var. Yattı oraya.
Ay lan çok az vurdum ya.
Vurdun mu? Tamam tamam, helal oğlum, bir şey olmaz.
Ula. <laughs> Bu sprey attım adam buymuş herhalde.
<laughs> Bir kişiymiş.
İki tane geldi mermi.
Ay AVM var Anıl. Ben MG'yi bıraktım mecburen.
Ben MG almam ya. Akın abi orta pencereden bakıyor. Bak görürsün gel.
Göreceğim göreceğim göreceğim.
Bu kapının girişinde gel.
Bu sefer baygın.
Heh.
Gel. Direkt bombalarız Anıl. Kaldırmaya çıkmıştır o.
Ay 3 galiba.
Üçler. Alalım direkt birini. Aa balkonda Anıl. Dikkatli ol. Anıl her yere bomba at ya. Arka atıyor, arka atıyor. Dikkatli ol.
Biri kulübedeydi galiba. Kulübe bir bomba atsana abi.
Bir dakika gülüm. Dışarıda dışarıda.
Aşağıda Akın abi.
Çok kastı. Acayip kastı.
Aynen. Sıkıntı yok.
Bomba atıyor yukarıdaki. Tamam iki kişi gitti ya. Sıkıntı yok. Küçük odada ha.
Ha, iki kişi hala.
Bekle bir bomba atacağım.
Ya iki kişi abi. Biri kutunun orada, biri küçük odada. Bomba sesinden anladım. Akın abi şu köşedeki kutuyu bilin değil mi?
Ben ortaya atacağım. Biliyorum biliyorum. Oğlum. Ay ay.
Uzak buraya abi.
Bomba var mı? Gelsene bir girelim, gel gel.
Molotof var, bomba da var. Al. Abi sol kutuda hemen biri.
Tamam dur. Biri küçük odada.
Bomba sesi.
Anıl küçük odaya molotof atsana.
Evet.
Aşağı in istersen, aşağı in oradan at. Ya da oradan at, sen bilirsin.
Dur aşağı atlayacak o. Lan o nasıl molotof?
Anıl şuraya girdim ya. Tamam baygın. Diğeri?
Ya oradaydı o da.
Yok.
Abi kulübenin orada gördüydüm bak birini.
Kulübede mi?
O zaman odur bence aynen. Al bomba atıyorum sana.
Oynayalım mı?
Dur dur acele etme beni. Al bomba at.
Dur yan yana durmayalım. Sen çıktın mı?
AVM'yi aldım.
Sen daha atacağım. Oynuyorum kanka. <clears throat> Aa ölmüş mü? Yok. Yok oğlum.
Allah Allah.
Burada bir tane kutu var ama.
Kanka onu
Anıl
Ben sol...
vurdunuz ya bottu.
çok astı, çok astı. Çok kastı. Geliyor geliyor, araba geliyor, vaz geliyor. 4 kişiler.
Nerede?
Sukul. Huhu, çok vurdum Anıl. Canları az. O da baygın. Araba arkası.
Aldın mı?
Almadım.
Tamam.
Ara
Tamam öldü.
Hepsi öldü mü?
Değil mi?
Öldü.
Helalsin. Oğlum burada bak bir tane adam var ha, ben sana söyleyeyim.
AVM yemedi mi Akın o arabada?
AVM'yi yemedi. Nasıl yemedi? Farkındasın değil mi nasıl yemediğini?
Aa.
Nasıl yemedi yani? O AVM yemesi
<laughs>
Abi bu çocuk
lazımdı.
bir şey değil mi? Çocuğun sesi buradan geliyordu ha.
<laughs> Allah Allah.
Bak böyle mi yaptı ya?
Bilmiyorum ki, bakayım.
Eminim bombayı buradan çekti.
Çatıda olabilir mi düello?
Olamaz. Aa, araba geliyor Akın abi.
Yok kanka, bakta falan değil.
Marked a location.
Geliyorum. Nerede? Ha gördüm. Anıl bu arada mantar şurası vardı ha, ona göre.
Enemies ahead!
Yalnız evlere verdi şeyi, alana.
Ha, çatışıyorlar bunlar.
Ses gelmiyor mu bunlar?
Abi
Nerede çatışıyor olabilir ki?
şurada bir kafa atsana ya.
Bir şey diyeceğim Anıl. Ya burada var adam bak şuralarda, söyleyeyim sana. Niye dersen çünkü silah sesleri gelmiyor. Ya da buradalar.
Ses aynen.
Yani 365 metre ya da buradalar. Ama buradan gelebilir. Ona göre arkamıza dikkat. Bir kişi, iki kişi. Aa geldi geldi bak. Ulan var ya oyunun tahmini ya. Headshot. Anıl tara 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 ölecek.
Tamam ölüyor abi.
Hadi be oğlum.
Nereye gitti lan?
Ay son anda ya.
Helal.
Bak gördün mü o adam.
Aynen o.
<laughs> Vallahi var ya. Alan bizde kanka. Tamam, sıkıntı yok. Bunlar bize çıkar.
Bunlar kulübede yatıyor herhalde ya.
Üçü de orada bence. Alan da onlarda. Haydi.
Alana düşebilir belki biri. Aa Akın abi oha.
Ne oldu?
Oha. Lan drop arkası adam.
Marked a vehicle.
Hangi drop?
Vallahi şu drop'a bak gelmiş.
Marked an airdrop.
Yemin et.
Bombasına yemin ediyorum. Ayağını gördüm. Sağ dedim bak kesin oradan eğile eğile geldi. Çünkü biraz önce gittim.
Oha lan. Lan drop kaydı.
Gördün mü sen adamı?
Öldü.
Helal olsun. Gördün mü?
<laughs> Oha lan.
<laughs>
Düello inanır mısın kanka, siz buraya gelirken orada gördüğüm gibi oldu dedim. Adam sıkmayınca <laughs> boş verdim ha.
Hep mi oradaydı oğlum?
Olabilir kanka, ben gördüğüm gibi olduydu.
Yok abi o şeyden geldi ya. Motor vardı ya Akın abi.
Anıl şu arabaya benzini bassana kanka. İki arabayla gideriz oraya. Baygın. Ay. Bak lan oradan.
İki arabaya gerek yok ya. Bayarız, rushlarız.
Tamam o da olur. Geleyim. Üste düşürürler seni.
İki araba mı gidiyorum? Abi yaptık artık bir şeyler.
Devro burada durdum.
Biri sağa geçti.
Vura vura oynayacağız artık. Ya da bin bin. Bence bin.
Baygın.
Sen buradan oyna.
Hadi.
Sen burada oyna, ben kafada atacağım.
Tamam.
Helalsin.
Şu duvardaki kaldı abi.
Tamam, ağacı alıyorum, bombalıyorum orayı.
Aynen. Ben alana giriyorum.
Nerede adam?
Tam şu duvarda.
Marked a location.
Gözüküyor mu sende?
Aynen gözüküyor.
E vursaydın.
Al. Hayır hayır.
Bomba attım.
Ben iyiyim, safe. İçeri giriyor.
Oynadım ben o zaman.
Alana ölecek. Vuruyorum.
Hayır.
Öldü ya.
<laughs> Alana mı gitti?
Alana gitti ya.
Bomba attım ya, o yüzden kaçtı ha.
Ulan ya. Helalsin be. Win gelir bu arada.
Vallahi var ya, iki kişiyi nereden aldık? Nereye getirdik?
Vallahi nereden nere be.
Vallahi. <laughs>
George Bull'dan.
Arkadaşlar bir beğeni hak ettik vallahi. Yoruldum ya.
Vallahi geldik.
Aldık ya iki kişi.
Nice win.
1934 hasar, 1256 hasar. Ah be Murat Psiko.
Tabii sizin alacağınızı biliyorduk zaten.